Arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün integralde aratest on yediyi çözeceğiz. Şimdi birinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Verilen integralin eşiti soruluyor. Burada yapacağımız şey arkadaşlar ln x'e u demek olacak. Ln x eşittir u. Sebebi şudur arkadaşlar. Diferansiyelini aldığımızda dx bölü x eşittir du geliyor. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ne var? Dx bölü x var. Yani buraya du diyebiliriz. Bu sebeple ln x'e u dedik. Şimdi arkadaşlar yerine yazarsak ne olacak? Du bölü sin kare u. Peki arkadaşlar buranın integrali neydi? Eksi kotanjant u artı c'ydi. E, u dediğimiz ifade ln x olduğu için eksi kotanjant ln x artı c cevabımız olacak arkadaşlar. İkinci soruya bakıyoruz. Bu, bu soruda da arkadaşlar kosinüs x'e u diyeceğiz tabii ki. Kosinüs x'e u dersek her iki tarafın diferansiyelini alıyorum arkadaşlar. Kosinüsün türevi neydi? Eksi sinüstü. Eksi sin x dx eşittir du. Şimdi bulduğumuz ifadeleri yerine yazalım arkadaşlar. Eksi direkt dışarı yazdım. Du bölü ne gelecek arkadaşlar? U kare artı bir artı u. Arkadaşlar bu ifade neye benziyor peki? Basit kesirlere ayırma yöntemine benziyor. O zaman arkadaşlar şu ifadeyi tekrardan düzenleyelim. bir bölü u parantezinde u artı bir eşittir a bölü u artı b bölü u artı bir. Paydaları eşitlersek arkadaşlar u çarpı b artı u artı bir çarpı a eşittir nedir arkadaşlar? bir. Şimdi u eşittir sıfır için a nedir arkadaşlar? bir. U eşittir eksi bir için b nedir arkadaşlar? Eksi bir. Yani a ile b'yi bulmuş olduk. Artık bu ifadeyi düzenlersek şöyle eşittir yazalım. İntegral eksiyi de dışarı yazdık arkadaşlar. Ne olur? bir bölü u eksi bir bölü u artı bir du olur arkadaşlar. Şimdi artık yeni integralimizi biliyoruz. Bunun integralini almak çok daha kolaydı. Eksiyi yazdık. bir bölü u'nun integrali nedir? Ln u. Eksi bir bölü u artı birin integrali nedir? Ln u artı bir. Şimdi arkadaşlar artı c'yi de unutmuyoruz. Burada yapacağımız işlem eksiyi içeri dağıtmak olacak arkadaşlar. Eksiyi içeri dağıtırsak şuradan devam ediyoruz. Eşittir ln u artı bir eksi ln u artı c. Burada artık logaritma kuralını uyguluyoruz. Ln U artı bir bölü u artı c cevabımız olacak. U dediğimiz ifade neydi? Cos x'ti. Yani cevabımız kosinüs x artı bir bölü kosinüs x olacak arkadaşlar. Ceyhan şıkkı. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Tanjant x'e u diyorum arkadaşlar. Her iki tarafın diferansiyelini aldığımda bir bölü cos kare x dx eşittir du. Yerine yazalım. İntegral e üzeri u çarpı du olur. Bunun da integralinin sonucu nedir? E üzeri u artı c'dir. U dediğimiz ifade tanjant x olduğu için cevabımız Denizli şıkkıdır arkadaşlar. Dördüncü soruya bakıyoruz. Kök x eksi bire u diyorum arkadaşlar. Sebebi şudur. Her iki tarafın diferansiyelini alınca bir bölü iki kök x dx eşittir du olacak. E benim elimde ne var arkadaşlar? Dx bölü kök x var. E bu da iki du'ya eşit. O zaman integral ne oluyor? U küp çarpı iki du oluyor. Bunu biraz daha düzenleyelim. ikiyi dışarı atalım. U üzeri üç du. Buradan ne gelecek arkadaşlar? iki çarpı u üzeri dört bölü dört artı c. E bu dört ile iki birbirini götürür. iki olur. Yani cevabımız u üzeri dört bölü iki artı c olur. E, u dediğimiz ifade nedir arkadaşlar? Kök x eksi birdir. O zaman fx fonksiyonumuzu bulmuş oluyoruz. Fx nedir arkadaşlar? E, kök x eksi birin dördüncü kuvveti bölü iki artı c. E bizden f dokuz isteniyor. Bulalım. F dokuz nedir arkadaşlar? üç eksi bir, iki. ikinin dördüncü kuvveti on altı bölü iki, sekiz artı c. F dört nedir arkadaşlar? dördü yazdığımızda ne gelecek arkadaşlar? iki, iki eksi bir, bir. birin dördüncü kuvveti bir, bir bölü iki artı c gelecek. C. E bunların farkını alırsan c'ler zaten gider. sekiz eksi bir bölü iki bizim cevabımız olacak. Bunun da cevabı nedir? on beş bölü ikidir arkadaşlar. Adana şıkkıdır. Şimdi beşinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Bu soruda da arkadaşlar dördü dışarı alıyoruz. dört integral dx bölü x kare eksi bir. E, x kare eksi bir neye eşit arkadaşlar? X eksi bir çarpı x artı bir. Yani burada nasıl bir kural var arkadaşlar? Basit kesirlere ayırma yöntemi var. O zaman arkadaşlar şöyle yazalım. bir bölü x eksi bir çarpı x artı bir eşittir a bölü x eksi bir artı b bölü x artı bir olacak. Paydaları eşitlersek arkadaşlar x artı bir a artı x eksi bir b eşittir birdir. Şimdi arkadaşlar x bir için ne olur? B gider zaten. iki a eşittir bir. Buradan da a ne gelir arkadaşlar? bir bölü iki. X eşittir eksi bir için ne olur? A gider. Eksi iki b eşittir bir. Buradan da b ne gelir arkadaşlar? Eksi bir bölü iki gelir. Şimdi arkadaşlar şurayı tekrar yazıyorum. dört çarpı integral ne olacak artık? A yerine bir bölü iki yazacağız. bir bölü iki çarpı bir bölü x eksi bir eksi yine bir bölü iki, b'miz de bir bölü iki çünkü, bölü bir bölü x artı bir dx. Şimdi arkadaşlar buradaki bir bölü ikiler de fazlalık görüyorsunuz. O zaman parantez dışına alırsak ne gelir? dört çarpı bir bölü ikiden iki integral bir bölü x eksi bir eksi bir bölü x artı bir dx. Artık bu ifadenin integralini almak çok kolay. iki çarpı burası nedir? Ln x eksi bir x eksi bir eksi burası nedir arkadaşlar? Ln x artı bir artı c. Şimdi arkadaşlar logaritmayı düzenliyoruz. iki çarpı ln x eksi bir bölü x artı bir artı c. E, ikiyi de yukarı atarsak cevabımız ne olacak? Ln x eksi bir bölü x artı birin karesi artı c cevabımız olacak arkadaşlar. Yani Adana şıkkıdır. Altıncı sorumuza bakıyoruz. Burada da arkadaşlar sekant x dediğimiz şey nedir? Sekant bir bölü cos'tur. Yani ifade nedir? X bölü cos kare x dx'tir. Peki arkadaşlar burada ne yapacağız? Ona bakıyoruz. İki farklı e, fonksiyonun, farklı tür fonksiyonun çarpımı var arkadaşlar. E, peki fonksiyonlar nedir? Polinom fonksiyon ve trigonometrik fonksiyon. Yani kısmi integrasyon uygulayacağız. Yani L A P T uygulayacağız. Peki arkadaşlar bunu uygularken de bakıyoruz. P dediğimiz ifade nedir? Polinom fonksiyon yani x'tir. Buna u diyoruz. Ü dediğimiz ifade nedir? Üstel e, Ü dediğimiz değil. T dediğimiz ifade de arkadaşlar trigonometrik fonksiyondur. Bu da dv olacak. Peki arkadaşlar polinom fonksiyonun u olduğu e, kısımda kolay bir yöntem vardı. Neydi arkadaşlar? E, polinom fonksiyonu yazıyoruz. Bunun türevini alıyoruz. Sonrasındaki fonksiyonu yazıyoruz. Yani e, trigonometrik fonksiyonu yazıyoruz. bir bölü cos kare x'i yazıyoruz. Bunun da integralini alıyoruz arkadaşlar. Şimdi türevini alalım bir, türevini alalım sıfır. Bunun da integralini aldığımızda ne gelecek arkadaşlar? bir bölü cos kare x'in tanjant x gelecek. Tanjant x'in de integralini aldığımızda ne gelecek arkadaşlar? Bakalım hemen. İntegral tanjant x dx. Nedir arkadaşlar bu? Tanjant ifadesi sin x bölü cos x. Cos x dx. Arkadaşlar aşağının türevi yukarıda var mı? Var. Kosinüsün türevi neydi arkadaşlar? Eksi sinüs x, yani eksi ne olacak arkadaşlar? Ln cos x olacak. Bu ifadenin integrali de budur. Nedir arkadaşlar? Eksi ln cos x. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Kural uyguluyoruz. Çapraz bir şekilde çarpacağız arkadaşlar. İlk ifade artı, sonrası eksi olacak. Şimdi arkadaşlar çarpalım. X çarpı tanjant x. Tanjant x. Eksi var arkadaşlar. Eksi ile eksiyi çarpıyoruz. Artı diyelim direkt ln cos x olacak. Artı c de unutmuyoruz arkadaşlar. Yani cevabımız budur. X çarpı tanjant x artı ln cos x artı c'dir. Yani Ceyhan şıkkı. Yedinci soruya bakıyoruz. Arkadaşlar burada da fx'e u diyoruz. Her iki tarafın diferansiyelini alalım. F türev x dx eşittir du. Yerine yazalım. İntegral u küp artı u du'dur. E bunun integrali nedir arkadaşlar? U üzeri dört bölü dört artı u kare bölü iki artı c. E, u'yu da yerine yazarsak arkadaşlar cevabın Adana olduğunu çok rahat bir şekilde göreceğiz. Son sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. X küp eksi üç x'e u diyoruz. X küp eksi üç x'e u diyoruz. Her iki tarafın diferansiyelini alıyorum. üç x kare eksi üç eşittir şey, dx eşittir du. Şimdi arkadaşlar şurayı üç parantezine alıp aşağı atarsak x kare eksi bir dx eşittir nedir? Du bölü üçtür. Şimdi bulduğumuz ifadeleri yerine yazalım. İntegral u küp çarpı du bölü üç. E bir bölü üçü dışarı atalım arkadaşlar direkt. Çarpı bu da ne olacak? U üzeri dört bölü dört artı c olacak. Yani cevabımız neymiş? U üzeri dört bölü on iki artı c. E, u dediğimiz ifade neydi? X küp eksi üç x. E, o zaman cevabımız ne olacak? X küp eksi üç x'in e, dördüncü kuvveti bölü on iki artı c, yani Bursa şıkkı olacak. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.